Evet çocuklar, bugün EBA'da yayınlanan Anlamlı ve Kurallı Cümle adlı konudan bahsedeceğim. Orada biraz hızlı geçtiği için not alamadınız. Sizin için biraz daha yavaş anlatmaya çalışacağım bunu. Evet, anlamlı ve kurallı cümle. Evet çocuklar. Şimdi bazen sorularda karşımıza çıkar. Kelimeleri karışık olarak verilmiş cümleleri anlamlı hale getirmemiz istenir bizden. Şimdi bakalım, bir örnekle gösterelim bunu. Geldi eve Ecem. Evet, bakıyoruz. Yani bu konuda size bir ipucu vereyim. Böyle durumlarda yani cümlenin acaba hangisi başına gelecek, hangisi sonuna gelecek diye bir fikriniz yoksa, genelde fikriniz olur ama fikriniz yoksa şöyle söyleyeyim. İşte geldi, gitti, yaptı, etti, uçtu, kaçtı gibi hani eylemler genellikle cümlenin sonunda olur. Yani burada bakıyoruz. Geldi eylemi cümlenin sonunda olur. Genelde de isimler cümlenin başında olur. Şimdi bakalım. Geldi eve Ecem. Evet. Cevabımıza bakalım. Ecem eve geldi. Evet. Şimdi burada başka bir cümlemiz var. Buradaki kelimelere bakmanızı istiyorum ve biraz düşünmenizi istiyorum. Sonrasında ben cevabı söyleyeceğim size. Kelimeleri okuyalım. Balık, Nihat, gölde, tut. Evet. Biraz zaman vereyim size çocuklar. Bir 15 saniye kadar. Evet, gördüğünüz gibi isim genellikle başta olur demiştim. Bunu düşünün. Eylem, yani yapılan şey sonda olur demiştim. Evet, şimdi bakalım. Nihat gölde balık tut. Bir de çocuklar bunları Türkçe defterlerinize yazarsanız hem de kalıcı hale gelmiş olur. Daha sonra bakarsınız. Hatırlamak istediğiniz zaman defterinizden incelersiniz. Evet, yeni sorumuza geçelim. Güzel kitap Kerim okur çok. Evet. Gördüğünüz gibi isim büyük ihtimalle başta olacak. Burada da fiil var. Bu da sonda olacak. Okur. Evet. Bakalım şimdi.
Kerim çok güzel kitap okur. Evet, çok kolay bir sorumuz var. Hemen bakıyoruz. Elma aldı kırmızı. Hemen bakalım. Kırmızı elma aldı. Evet. Yeni soru. Araba yeni aldı Ela. Evet. Bakıyoruz. Ela yeni araba aldı. Evet, şimdi tekrar bakıyoruz. Birinci Ayşe gidiyor sınıfa. Evet, bakalım. Ayşe birinci sınıfa gidiyor. Geldi Kerem Emir ile. Evet, bakalım cevabına. Kerem ile Emir geldi. Evet çocuklar, şuna da dikkat edelim. Cümlemiz her zaman büyük harfle başlar ve cümlemizin sonunda nokta olur. Burada mesela görüyorsunuz Emir yazıyor. Cümlemizin başında değil ama büyük harfle başlamış. Neden? Çünkü bu bir isim. İsimler büyük harfle başlar. Evet çocuklar. Bu sayfadakileri defterinize yazın güzelce. Daha sonra tekrar edersiniz.